Merhaba arkadaşlar, bugün Ejderha altı odası dediğimiz doksan doksan beş seri kasma yerine gidiyoruz. Ve arkadaşlar eğer orası doluysa ki yüzde doksan doksan beş dolu oluyor, diğer alternatif kasacağımız yerleri göstereceğim. Orada da aşağı yukarı aynı sayıda slot doğuyor ve orası da çok güzel exp veriyor. İki yer göstertebilirim hatta. Hadi bakalım, yola çıktık. Şey bitmiş, mor pot bitmiş. Evet arkadaşlar, buradan sola dönüyoruz. Buraya kadar standart zaten. Sonra düz ilerliyoruz. İlk sağa dönüşte sağa döneceğiz. O doksan kasma yeri kırmızı slotların or oraya dönmüyoruz da. Bakın buradan sağa dönüyoruz. Şurası doksan kasma yeri slotların orası. Şuradan sağa dönersek oraya gideriz. Ama biz dümdüz gidiyoruz. Biraz yolu uzun. Ama gittiğinizde değiyor tabii ki. Hele ki altınızda böyle bir binek varsa, ben arkadaşımdan rica ettim, aldım, çok sağ olsun. Video çektiğim için. Bundan sonra da arkadaşlar hangi çar ne kadar şimşek gerekli videosu çekeceğim ve nerede ne kadar şimşeğiniz olacak. Mesela ilk odada yüz şimşeğe gerek yok. doksan şimşeğe gerek yok. Onu göstereceğim. Beraber deneyeceğiz hem de. Arkadaşlar buradan şu aşağıya geçiyoruz. Sonra tekrardan şuraya geçiyoruz. Arkadaşlar şu sağ tarafa gidersek ejderhaya doğru gideriz hızlıca. Sol tarafa giderek bu doksan beş kasma yerine gidiyoruz. Ejderha altı odasına. Sağ taraf normal sürgün mağarası, son ejderhaya giriş. Mavi ejderhaya. Burası ejderha altı odasına gider. Buradan sonra düz zaten uzun bir yol var.
Neredeyse vardık. Evet. Arkadaşlar şu oda. Aynen burası. Gördüğünüz gibi buranın şeyi hiç eksik olmaz, müşterisi. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Ee, bunların demek ki şeyi bitmiş. Ee, nedir onun adı? Otomatik output'u bitmiş. İkisi de yaptığına göre ya da kesemedi. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.